Değerli TV48 izleyenleri, yine farklı bir haberle karşınızdayım. Yine ben. Yanımda Ören Su Sporları Parkı'nın kaptanı Aykut abimiz var.
Aykut Tutaş.
Abi öncelikle seni tanıyalım.
Ben şöyle söyleyeyim, 10 yıldır burada bu işi yapıyoruz. Kendim 15 yıldır denizciyim. Ama eğlenceli bir sektörün içerisindeyiz. İşimizi seviyoruz. Denizi seviyoruz. Buradayız yani.
Turumuzu başlayalım mı abi?
Başlayalım. Evet, başlayalım. Örenimiz güzeldir. Herkesin buraya gelmesini bekliyoruz.
Abicim bu işin tehlikesi var mı? Şu an kaç kilometre hızla gidiyoruz?
Ya bu işin tehlikesi şöyle var. Hani biraz bizim eğlenceli, çok eğlenceli gözüküyoruz ama çok dikkat isteyen bir iş açıkçası. Ama yüzme bilmeyen arkadaşlarımız için zaten can yeleği falan giydiriyoruz. Can yeleksiz burada hiçbir şeye binemiyorlar. Kendi önlemlerimizi en üst seviyede alıyoruz zaten. Biz burayı bu işi yapmadan önce 7-8 tane kurumdan denetlemeye geliyorlar bizi zaten. Öyle riski en minimum seviyeye indirecek derecede önlemlerimiz var açıkçası. Cumartesi hafta sonlarımız falan çok iyi oluyor. Ama tüm diğer esnaflar gibi biz de müzdaribiz. Bir önceki seneler gibi yaptığımız işleri yapamıyoruz. Bilmiyorum, hani artık bir şey diyecek bir şeyimiz de yok. Hakkımızda hayırlısı diyoruz ya. Mecbur bazı şeylerden fedakarlık ettik yani bu sene. Sonuçta bizim eğlence sektörü, insanlar eğlenmek için geliyor. Bir şekilde eğlendirmeye çalışıyoruz. Benim kaptanım, 15 yıllık denizcilik hayatım var. Ama hani hiç bu seneki kadar kalabalık ve az iş yaptığımı görmedim yani ben. Çok kalabalık ama az iş yapıyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim.